O başka. Bana dokunmayan yalan bin yaşasın. Kocamın OnlyFans kariyeri olmadığı sürece no problemo. Ya bu bana dokunmayan yılan bin yaşasın mevzusu değil ki. Bence değil yani. Abi az küfür edek ya, çok az küfür ediyoruz. Ne diyorsun la? Evet ya ben Doğanay Vural'ı hatırlıyorum. Hatta bir ara bizden biriyle mi iletişime geçti? Biz galiba eğer doğru kişiyse o yazdı galiba. Birlikte bir şeyler çekelim diye. Ben de kanalına o zaman bakmıştım. Çok güzel videoları var. Bayağı doğayla iç içe bir arkadaş. Hayvanlarla falan da bayağı arası iyi. Evet o. O. Yanlış hatırlamıyorsam o. He, ne oluyor ya'nın videosu tam o. Doğru. Güzel içerikleri var yani. Meraklısına duyurulur. 88 Near Death Capture. Aa geldi mi la bu? Oğlum bu artı 18 diyor lan.
Alter!
Oha ağaç düştü üstlerine.
Alter! Alter!
Gözlükler dinlendirme mevzusu. Şey yapıyorum, gözlerim dinleniyor güya. Abi selam, yayınlar. Luniz ile video işin oldu. Luniz ile video. Bu işi ne la? Herkes birkaç kişi yazıyor onu. Ha, konsepti var bir tane. Doğru doğru, bana yazdı onu. Vallahi arkadaşlar bir Mayıs ayı geçiriyorum. Aklınız şaşar. Yani sanki bütün insanlar toplanmış Mayıs ayında bir şeyler yapalım diyor. Yani ben bu ay 10 kişiyi falan dojladım ya. Mecbur kaldım yani. Ödül törenleri, onlar, kampı, bilmem nesi, bizim diğer şirket işler. Herkes Mayıs'a toplanmış gibi ya. Çok enteresan. Mayıs bizim ayımız dedik dedik bize girdi. Abi paraşüt bir yapamadım gitti ya. Oğlum nasıl bir korku salıyordur biliyor musun şu an beden böyle alttan alttan. Aha dönmeye başladı. Çevir diğer tarafa. Çok güzel. Toparladı bu artık, bir şey olmaz. Aç şimdi. Heh. Biliyoruz da konuşuyoruz oğlum.
Nereye gidiyorsun?
Ooh.
Shoot, hey!
Oh, shit.
Oh.
Did you catch that?
Yup.
You caught that whole thing?
Dang. That could have been so bad.
Еблом, блядь. Бля.
Adam var önünde. Abi bu adamlar bir garip ya. Yani herifin soğukkanlığına bakar mısın? Kader mahkumu bir banlanacak gibisin ha. Bak son 4 mesajını okuyorum senin. 6 tane mesajım var. Bak. Abi merhaba, yayınlar ailecek izliyoruz. Biraz küfürsüz konuşsan olur mu? Abi az küfür edecek mi? Çok çok küfür ediyoruz demişsin pardon. Abi Rane senin karın olmak istiyormuş. Abi seni taşımaz o direkt aşağı çakılır. Füze etkisi yaratır. Abi reklam çıkmasın artık ne olur. Yani senin böyle bir yarım saatin falan var gibi.
Еблом, блядь. Бля.
Niki ne onun? Banla bu arada Mert. Yani banla, salak saçma konuşuyorum. Yayında benim karım olacağını söylemişsin. Tövbe yarabbim. Oh. O önceki videoyu izledik bir yerden. Otobüsten içeriğine girdi. Ben o videoyu hatırlıyorum ya. Yayında izledik onu biz. Neredeydi o? Kısa bir video. Şundan sonra bu. O ne amına koyayım bunlar bir de. Ben size söyleyeyim. Ön arabadan sedye gibi, uyku tulumu gibi bir çadır mı bu? Bir şey düşmüştü. Adam mı lan bu? Adam değildir lan. <laughs> Adam değildir lan herhalde. Adammış amına koyayım, siktir. Bacakları var lan. Herifler Süpermen'i keşfetmişler. <laughs> Siktir. Ölmemiştir inşallah ya. Oğlum bu herif ciddi ciddi paraşüt.
Ha, film çekimi diyen var. Dublör o diyenler var. Ya ne bileyim lan, neyse ne ama komikmiş.
Me man.
Oğlum niye şaşırdı o zaman diğerleri? Ben konu öyledir. Şaşırması gerekiyordu. Geyik çıkacak.
Ну-ка, дай ему. <laughs> Печенюшки-то как хрумкает. Ну. Это правильно тебе надо. <laughs> Нос холодный у него?
Ну такой.
Не как у собаки, да.
Ну это, слышь,
Ya sen ayısın ya. Sen polar ayısısın ya.
на улице.
Niye dondurma yiyorsun ya?
На улице-то не тепло, блин.
Подожди, подожди.
<laughs>
Of, çok tatlı değil mi?
Ему мясо надо килограммов 5. Хули ему тут печенюшка.
<laughs> Soğuk ya abi ondan. <laughs>
Ну все, гуляй. Все.
Size Vatos'u vurma anımı anlatmıştım değil mi bir tane? Anlatmıştım. Belki de 3 defa anlatmışımdır ama. Daha doğrusu Vatos'u vurma anısı değil. Vatos'un beni sikmeye çalıştığı anı. Tam bu boydu bu arada. Aşağı yukarı bu boydu. Birazcık daha küçük olabilir. Oğlum vakumlayacak şimdi. Aynı video bu. Avşa'da Avşa'da. Beni sahile kadar kovalamıştı. Ya çok anlattım. Bir daha anlatmayayım da kısa anlatmam gerekirse.
Elimde Yılmaz zıpkın var bir tane yerli üretim. Bizim Avşa'nın sahiline aşırı fazla vatoz yavrusu gelirdi ve bazen insanlar kumun üzerindeyken ona basardı. Hastanelik olurlardı falan. Ben de o zamanlar 15-16 yaşındayım. Böyle habire işte avlanıyorum mavlanıyorum. Ulan üçüncü sığlık dediğimiz bir yer var Avşa'da. Yani ilk sığlık diyelim kum zemin 1,5 metre. İşte ikinci sığlık 2,5 metre. Üçüncü sığlık 3-4 metre falan. Barış da var yanımda. Barış diye bir arkadaşım. Onunla birlikte dalıyoruz. Ulan baktım kumun üstünde böyle aynen bu boyda bir tane anaç vatoz yatıyor, tamam mı? Vatoz vurmak da hani şimdi olsa vurmam da o zamanlar yani öyle selamun aleyküm diye çıktım mı kahramansın sitede. Ben de deli gibi dalan bir tipim. 7-8 saat sudayım yani. Habire dalıyorum. Ulan şimdi o Yılmaz zıpkın ikinci kademede de takılı değil. Birinci kademede takılı ama yani vurmuyor yani. Hani zar zor. Baktım kumun üzerinde ana hattı belli böyle. Çizgisel olarak. Böyle suyun altında Barış o diyor kaçalım diyor. Ben diyorum ki vuralım diyorum. Neyse 3,5-4 metre falan var orası herhalde. Hatırlamıyorum. Belki 6 metredir. Çok üzerinden zaman anı anlatı da çok geçti. Detaylar değişmiş olabilir ama temeli aynı. Neyse daldım böyle yarısına kadar. Zıpkını da uzattım. Korkuyorum çok fazla. Şimdi vatozu normalde vurduğun zaman diyelim ki kanadından vurdun. Kanadından vurduğunda o biraz yüzmeye devam eder. Ortası da çok serttir. Şeydir, kaburgalıdır burası böyle sırt kısmı iki gözünün arası. Ulan tam ortaya nişan aldım böyle. Heyecan da var. Sıktım böyle zıpkın sık dedi girdi. Vatoz şöyle böyle bir dalgalandı. Pıt diye çıktı amına koyayım zıpkın. Bak o vatozun anacın bana doğru bir dönüşü var. Aynen o adamın etrafında döner gibi böyle kumlar kalktı böyle bana doğru döndü. Anasını sikeyim. Ayağımda dip paleti var zaten bu kadar böyle uzun. Barış o 25 beygirlik Honda gibi amına koyayım gidiyor. Ben bir vatoz tarafından kovalanacağımı söyleseniz inanmazdım. Arkadaki kuyruğu bu kadar, ya kuyruk bu kadar da iğnesi bu kadar. Götüm aynı şekilde söylemiştim bunu. Götüm kuma değene kadar 3. sığlıktan kıyıya kadar durmaksızın ters bir şekilde gözlük burama düşmüş, şnoker ağzıma girmiş, zıpkın bir yerlerde. Ne zaman ki götüm böyle kumu aldı içine iki lop arasında hissettim. O zaman kurtulduğumu onayladım yani. Böyle bir anı vardı. Bir daha da hiç vatoza bulaşmadım.
İnanılmazdı ya. O korku, o adrenalin <laughs> yani. Ben deniz canlılarından çok zor korkarım ya. Köpek balığıyla falan da karşılaşmadım tabii ama. Rus kefallerine çıkardık abi. Onlar da böyle çok büyük balıklardı. 3, 2 metre falan vardı herhalde. Böyle kafası bu kadar. Onları avlamaya giderdik. Marinanın ucunda. Onlar korkutucuydu çünkü sürü halinde gezerlerdi. Böyle uzaktan bir bakardım yüzlerce yani. Ama yok, vardır o. Suyun altından korkan insanlara ben hep hak veriyorum. Yani yosun üstünden geçemeyen, işte yere basamayan, derini dibi görmediği yerde huzursuz olan insanları saçma bence. Korkmayın. Eğer böyle bildiğimiz denizde yüzüyorsanız. Ama hak veriyorum. Deniz analarıyla ben mesela, yani bu hoş şeyler değil tabii, çocukluk bunlar ama deniz analarıyla biz fight atıyorduk mesela birinci sığlıkta. Yapışıyor buraya. Onu, bir de arada bir zehirleri denk geliyordu. Mor olanlar, kırmızı olanlar. Şişiyor buraların. Ben yosunların içinde iskorpit vuruyordum çok fazla mesela. Bayılıyorum ben. Kaya olsun arasına gireyim. İşte yosunlar olsun böyle bütün bedenimden sürtsün böyle. Ama iskorpitle tanıştıktan sonra çocukken yine onu yapmadım. Zehirli balık olduğu için. Boşuna Aquaman olmadık oğlum. <laughs> Ya sikim ben ne yaşadıysam Avşa'da yaşadım. İskelenin altında boğuluyordum lan, ötesi var mı? Göbeğim yüzünden ölüyordum ya. Sıkıştım ya. Neler neler. Boynumu kırdım, onu anlattım zaten. Çakıldığım kafalama. Başka anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Çünkü çok anım var yani. Anı demeyeyim de yani yaşadığım şeyleri böyle ders niteliğinde anlatabileceğim. Salıncağı falan geç, onlar bir şey değil oğlum. İskelede ben 3. kademesinde ölüyordum lan. Çok korkmuştum o gün. <clears throat> Boyun kırmayı ben bilmiyorum. Kafalama atladım suya. Almancı çocuklar vardı bizim kavgalı olduğumuz. Bunlar şey dansçısıydı. Neydi lan o? Yamakasi diye isim geldi de değil. Capoeira. Capoeira yapıyordu bunlar. Tamam, fizikleri iyi. Tipler karizma. Biz de göt göbek amına koyayım. Adamlar taklalar atıyor. Amuda kalkıyor. İskeleden atlıyorlar falan böyle. Parandeler. Şortunu çıkartıyor sokuyor falan. Dedik hayırdır lan siz kimsiniz amına koyayım. Gerildim böyle, koştum koştum. <laughs> Herkes de bizi izliyor. Fısa diye bir zıpladım, kafayla suya girdim böyle çok bir bokmuş gibi. 1,5 metre su. <laughs> Bir koydum kayanın dibine kafamı. Suyun içine yüzmeye başladım. <laughs> Lan çırpınıyorum beyin gitmiş tabii, bilinç gitmiş. Çırpınıyorum çırpınıyorum amına koyayım, suyun içine yüzüyorum.
Sonra yarı ölüm çıktı böyle yukarı. İskelede bizim bir arkadaş vardı, onun annesi. O fark etti beni. Ölüyor çocuk dedi, ne gülüyorsunuz dedi. Atladılar matladılar, çıkardılar beni. Geberiyordum. Bütün vatos taklidi yaptım harbiden. <laughs> Bana bir masaj yaptılar tabii, cahillik ulan gitsene sağlık ocağına falan. Orada böyle bir boyun masajları bilmem neler. Sonra o çocuklarla bir hafta sonra sığlıkta yine kavga etmiştik yumruk yumruğa. Çok su denizde kavga etmeyin arkadaşlar. Çok saçma bir şey oluyor amına koyayım. Yumruğu vuruyorum vuruyorum bir şey olmuyor. <laughs> Boşluğuna vurmak istiyorsun. İçinde böyle gidiyor. <laughs> Bir de boğulma riski var, Allah korusun. Ya düşmandık onlarla ya. Düşmandık yani. Kavgalıydık. Abileri iyi çocuktu. Kardeşler çok belalıydı. Habire birbirimize giriyorduk. Maç oynanmayacak herhalde. Haberi ne maç? Maç başlamadı mı lan? Saat 13 çeyrek geçiyor. Neden düşmandınız? Vallahi hatırlamıyorum ya. 22.30 ertelendi. Allah Allah. Ulan belamız vardı bir de uzatılıyor ya. Kavga çıkmış stat dışında. Abi maç günü niye açıyorsun? Niye açmıyorum oğlum? Maç günü sen burada ne yapıyorsun? Gitsene maç izlemeye. Öyle. Denizde şaka olmaz arkadaşlar, onu söyleyeyim de öyle gideyim. Denizde şaka. Bak benim ömrüm denizde geçti. Suyun içinde geçti. Abartısı söylüyorum. Dalmak, oyun oynamak, yarış yapmak. Biliyorsunuz arkadaşım kafasına çapa bile düştü. Sığlık yarış yaparken yani. En uzun dipten kim gidebiliyor da çocuğun bassızlığı üstteki balıkçı sandalı çapa attığında Barış'ın kafaya düştü amına. Ya en kralını yaşadık yani ha. Vallahi diyorum. Yani mekanları cennet olsun. Ölen insanlara bile şahit oldum. Şey, yelkenlerin altı çok uzun olur. Yelkenlerin altından geçeceğim diye takılıp öleni de biliyorum. Şaka olmaz abi. Yani deniz çok tehlikeli. Nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Yayın günü niye? Nereye gidiyorum ya? Niye kapatıyorsun oğlum? Ne diyorsunuz? Sen gidiyorum dedin. Öyle bir şey deme. <laughs> Siktir lan, ne oluyor? Aa, bir yanlış da çıktı ağzımdan demek. Gitmiyorum oğlum bir yere. Yayına yeni başladım daha, ne gitmesi? Dedin diyorlar. Vallahi bilmiyorum. Evdeki kurt sürüsüyle yaşamak mı? Ay çok güzel la.
Ne oluyor ya? Eyvah.
Ana!
Allah!
Ana! Kurda kuşa yem olduk. Aa. Oh!
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Oh! Sivas'ın dağlarına.
Böyle, evet. Sırtından sevmiyor.
Ben sırtından sevdim.
Evet.
Evet mi?
<laughs>
Bir dakika ama yanlış tutuyorum ben. Abi ben yanlış tutuyorum.
Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Ben bunu izlerim.
Biz var ya çok acayip bir şey yapıyoruz.
Vallahi neredeyiz, çok fena.
Bugün Sivas'tayız. Murat Bey'e misafir olduk. Çeker misin şurayı?
Seble'ımız var, 6 tane yavrumuz var.
Dur.
Bakar mısın yanımdakine hemen?
Kurt arkadaşlar. Kaç tane kurt var burada?
5 tane kurt var. Bir tane Alman Seble'ımız var, 6 tane yavrumuz var.
Alman Sable.
Leydoş.
Ha, Tarkan'ın köpeği ya.
Lady. He. Lady bu tarafa dön.
Evet, Tarkan.
<laughs> Tarkan'ın köpeği ya diyor.
Gel.
Tarkan'ın köpeği tanırsınız.
İnanılmaz ya. Ay canım.
Arkada da var. Onu da bir çekelim. Görüntü olarak kurtlar ama aslında %70 mi kurtlar?
Oy.
%70 kurt, %30 köpek, Çekoslovak kurdu deniyor. Wolf
Wolf dog.
Wolf Dog.
Dog olarak biliniyor. 1950'li yıllarda Alman Seble'la Karpat kurtlarıyla dağdaki kurdu çiftleştirip bu ırkı elde etmişler. Sebep Çekoslovak askerlerinin köpeklerini kurtlar yediği için böyle bir ırk üretip kurtların yememesini sağlamışlar.
Ha, kurtlar o zaman bunları aileden görüp şey yapmamışlar.
Ha.
Aynen, evet, aynen.
Vay be.
Şayen oldukça sevecen bir hayvandır.
Şey.
İnşallah.
<laughs>